Zannettin. O sadece abisinden intikam almak istiyor.
Benden sakladığın bir şey yok değil mi?
Ben seni çok seviyorum. Ne olursa olsun bunu sakın unutma, olur mu?
Karnındaki çocuk.
Bir evin içinde sessizlik, duvarlara sinmiş duygularla birlikte ağır ağır yayılmaktadır. Bu sessizlikte saklanan her düşünce, geçmişten gelen izlerle şekillenmiştir. Hayat görünmeyen bağlarla insanları birbirine bağlarken, kalplerin derinliklerinde büyüyen hisler kendine bir yol aramaktadır. Bir kadın, iç dünyasında taşıdığı büyük sorumluluğun farkındadır. Karnında büyüyen varlık sadece bir çocuk değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcın sembolüdür. Bu başlangıç, geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeyi ve geleceğe umutla bakmayı gerektirir. Kadının bakışlarında kararlılık, duruşunda ise sessiz bir güç vardır. Aile içinde herkes kendi yerini sorgulamaktadır. Sevgi bazen kelimelere dökülmeden de var olabilir. İnsanlar birbirlerine hissettiklerini açıkça söylemeden de bağ kurabilir. Bu bağlar zamanla güçlenir ve kalıcı hale gelir. Herkes kendi iç yolculuğunda ilerlerken başkalarının duygularını da fark etmeye başlar. Hissetmek anlamaktan önce gelir. Anlamak ise kabullenmeyi beraberinde getirir. Kadının içinde büyüyen çocuk evin havasını değiştirmiştir. Umut yavaş yavaş her köşeye yayılmaktadır. Bu umut geçmişte yaşanan kırgınlıkları yumuşatır ve kalpleri sakinleştirir. Bir anne figürü yaşanmışlıkların verdiği bilgelikle çevresini izler. Sessizce olan biteni fark eder. Onun için aile korunması gereken en değerli hazinedir. Geçmişte yapılan hatalar bugün daha doğru kararlar alınmasına yardımcı olur. Her bakış, her küçük hareket bir anlam taşır. Evdeki düzen artık sadece alışkanlıklara değil, yeni sorumluluklara da dayanır. Herkes bu değişimin farkındadır. Değişim korkutucu değil, öğreticidir. İnsan değiştikçe büyür. Bu büyüme bazen sessiz gözyaşlarıyla, bazen de derin bir nefesle gerçekleşir. Kadın geleceği düşünürken kendini daha güçlü hisseder. İçindeki hayat ona cesaret verir. Bu cesaret çevresindeki insanlara da yansır. Aile bireyleri onun bu gücünden etkilenir ve kendi içlerindeki dengeyi bulmaya çalışır. Kıskanmak duygusu zamanla yerini anlayışa bırakır. Çünkü gerçek sevgi sahip olmak değil, korumaktır. Koruma isteği fedakarlıkla birleştiğinde anlam kazanır. Herkes bu duygunun farkına varır ve kalbini buna göre şekillendirir. Evde geçen her gün yeni bir farkındalık getirir. Küçük detaylar önem kazanır. Bir bakış, bir duruş, bir sessizlik anı bile derin anlamlar taşır. İnsanlar artık daha dikkatli ve daha duyarlıdır. Her zaman vardır. Bu umut insanları bir arada tutar. Herkes kendi yolunu bulurken birbirine destek olmanın önemini kavrar. Sessizlik artık yalnızlık değil, huzur anlamına gelir. Evdeki atmosfer sakinleşir. Herkes kendi iç sesiyle barışır. Bu barış dış dünyaya da yansır. Kadının kalbi sevgiyle doludur. Bu sevgi karnındaki çocuğa, ailesine ve hayata yöneliktir. Sevgi paylaşıldıkça çoğalır ve güçlenir.